Bugün ebeveyn stresine sebep olan sorunu bulduktan sonra bu sorun üzerinde çalışmaya başlayıp özellikle bunun ana kaynağını bulup kontrol alanımız içindekiler ve dışındakiler diye çözümü ikiye ayırıp bize düşeni en güzel şekliyle yapmanın önemli olduğundan bahsetmiştik. Peki bu anlamda geriye kalan iki sorumuz vardı. Onların üzerinde durmak istiyorum. Kontrol alanımız dışındakilerle ilgili ne yapmalıyız sorusu. Kontrol alanımız dışındakilerle ilgili kendimize söylememiz gereken en güzel şey kıymetli katılımcılar, bu konuda benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Tabii gerçekten kontrol alan içi ve alan dışı olarak bu ayrımı net yaptığımızda kendimize bunu söyleyebiliriz. Çünkü kendimize bu söylemde bulunduğumuzda artık o kısma kafa yormayıp yapabileceğimiz şeyler üzerine eğilmeyi daha iyi başaracağımızı görüyoruz ve ümit ediyorum. Peki bir diğer soru, kontrol alanımızdakiler için plan ve aksiyon belirleme. Dediğim gibi kontrol alanımız içerisindekileri netleştirdikten sonra onları adım adım takip edip bu sorunu çözmek için elimizden gelen planı yapma. Bu planda da ne zamana kadar hangi aksiyonlarda bulunacağımız, neler yapmamız gerektiği, kendimizle ilgili ya da çocuğumuzla ilgili geliştirmemiz, değiştirmemiz, dönüştürmemiz gereken yanlar, tutumlar, fikirler, duygular ne varsa bunları topluca ele alabilmek çok önemli. Tabii bu konuda tavsiye edebileceğim başka bir şey ise stres noktasını tespit etme sürecinde eğer yeterince başarılı hissetmediysek kendimizi ya da tespit ettiğimiz noktalar üzerinde çalışmamıza rağmen hala aynı stresi yaşıyor isek bir uzman yardımı almayı tavsiye ediyorum kesinlikle. Bugün için sizlere son yaşadığınız ebeveyn stresiyle alakalı birkaç tane soruyu kendinize dönem dönem sormanızı tavsiye edeceğim. Kendinize lütfen sakin bir yere çekildiğinizde, tek başınızayken bu soruları lütfen ara ara sorun. Beni üzen konu ne? Beni endişelendiren ne? İletişime geçebilir miyim bu konuda? İletişime geçmek istiyorsam nasıl geçebilirim? Ve iletişime geçmek mümkünse neler söyleyebilirim? Kaygı ya da streste hissediyorsanız kendinizi, lütfen bu soruları ara ara sorarak sadece çocuklarınızla ilgili durumlarda değil, genel anlamda yaşadığınız bütün stres ve kaygı durumlarında inanın sizi yine kontrol alanınız ve dışı ile ilgili bir yol ayrımına getirecek Ve hemen yine kontrol alanım içindekiler ve dışındakiler diye ikiye ayırarak yapılacakları, kontrol alanınız içerisindekileri yaparak hızlı bir şekilde neticeye ulaşabileceğinizi ümit ediyorum. Fakat tekrar hatırlatmak istediğim önemli bir şey var. Stres zamanı uzun zaman sürecek olursa ve siz gerçekten uzun süreler boyunca halsiz, uykusuz, endişeli, kaygılı, mutsuzsanız lütfen bir desteğe başvurun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın, sevgiler.